Almanya'dan, İngiltere'den, Şırnak'tan, Adana'dan, Van'dan, dünyanın bir yok çok yerinden olduğu gibi ülkemizin de farklı farklı şehirlerinden hastalara şeffaf plak tedavisini uygulayabiliyoruz. Peki nasıl yapıyoruz bunları? Normal şartlarda hastamızın tedavi başından sonuna kadar olan tüm plakları doktorun eline en baştan geliyor. Bu plakların hangi sıklıkla hastaya verileceği konusunda hekim ve hasta arasında bir iletişimin olması gerekiyor. Örneğin hasta yurt dışında ve 4 ay sonra gelmek istiyor. Biz 10 günde bir değiştirme sıklığıyla yaklaşık olarak 4 ayı hesap ettiğimizde 12 tane, 15 tane, 16 tane plak hastaya verdiğimizde hastamız bu plakları düzenli olarak kendi planlamasına göre değiştiriyor ve onun sonucunda bizlere geliyor. Ama ben şehir içinden gelen, yani İzmir'den gelen hastalarımıza yaklaşık olarak 1,5-2 ayda bir değişiklikleri görmek amacıyla randevularını veriyorum. Peki uzaktan gelen hastalarda bir sıkıntı çıktığında neler yapıyoruz? Örneğin bir video konferans bağlantısıyla hastamızın dişlerini görüyorum. Ağızlarında meydana gelen probleme yönelik olarak lastik takmasını, lastiğin yönünü değiştirmesini, lastiğin çapını değiştirmesini ya da vidadan bazı durumlarda vidalar uyguluyoruz. Vidalardan destek alarak başka yönde lastik uygulaması gibisinden ek mekaniklerle bir takım çözümleri uzaktan da olsa uygulayabiliyorum. Hele hele pandemi döneminde hastaların sık sık hekimine gelemediği, bizlerin çok yoğun hasta temasında bulunmak istemediğimiz bir dönemde gelemeyen hastalarımıza da eğer tedavi sürecinde hastalarımız plaklarını çok güzel bir şekilde takıyorsa plaklarını kargo ile gönderip bunları düzenli olarak değiştirmelerini, belirlenen sürelerde yeterince takmalarını öğütledikten sonra tedavimizi çok güzel devam ettirebiliyoruz. Bu anlamda çok uzak mesafeler olsa da aramızda her halükarda ortodontik tedavinizi şeffaf plaklarla güzel bir şekilde tamamlayabiliriz. Bunun süresi soruluyor, ne kadar uzun sürelerde tedaviler sürüyor diye. Bizim başlangıçta belirlediğimiz düzeltme ihtiyacının şiddetine göre plak sayısı da değişiyor. Şimdiye kadar bakıyorum yoğun hasta temposunun içinde 1,5 yıldan daha fazla süren hastam yok. Bu anlamda bu bir belirteç olabilir. 4 ay, 5 ay, 6 ayda biten hastalar da var. 1,5 yıl süren hastalar da var. Onun için bu belirlenen sıklıklarda doktora gelmeniz, bu kadar konforlu bir tedaviyi tüm hastalarımıza öneriyorum. Şeffaf plaklar konusunda daha detaylı bilgi almak istiyorsanız mutlaka bir ortodonti uzmanına danışmanızı tavsiye ederim.